Bereketli bir ders olsun diye ümit ediyorum. Bugün Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin dört maddelik nasihatini okuyacağız. Dersimizin başlığı da bu dört maddelik nasihat. Hocaefendi, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin bu dört maddelik nasihati için ahiret yolcusu için bir manifestodur diyor. Yani biz bir ahiret yolcusunun manifestosunu okumuş olacağız bu dört maddelik nasihatle. Din nasihattir hükmünce kalbimizin kulağını Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme vereceğiz. Onun dizinin dibine oturacağız ve Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Ebu Zer'e verdiği nasihatleri Efendimizin biz kendi üzerimize alacağız. Onları bütün ümmete verilmiş, hususi olarak bize verilmiş olarak nasihatler suretinde dinleyeceğiz inşallah Teala. Bu dört maddelik nasihat e, dedik ya, bu aslında bir gelenek Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin ya da İslam büyüklerinin, sahabe efendilerimizin, tabiinin büyüklerinin nasihatlerini İbn Hacer el-Askalani Hazretleri bir eserde topluyor. Eserinin adı Münebbihat. Münebbihat tembihler anlamına geliyor. Yani uyarılar, nasihatler olarak çevirebilirsiniz onu. Münebbihat diye bir eserde topluyor ve Münebbihat'ta da e, sünaiyat, sülasiyat, rubaiyat başlıkları altında iki maddelik nasihatler, üç maddelik nasihatler, dört maddelik nasihatler diye onları çok güzel tasnif ediyor. Ama bunların hepsinde hakikat dersleri var. İşte bu hakikat derslerinin içerisinde bizim Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'den bugün okuyacağımız hadis-i şerif rübaiyat, yani dört maddelik nasihat başlığı altında. Ama aslında Arapçasıyla baktığımızda bir şiir gibi, kafiyeli, vezinli, efendim e, bir bütünsel olarak değerlendirdiğinizde tam manasıyla edebiyattaki rubaiyatın içerisine de girebilecek kadar ahenkli, şiirsel bir metin Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin nasihati. Şimdi Hocaefendi bu nasihati muhtelif e, sohbetlerinde e, oraya dönerek zikrediyor. Bu nasihati özet olarak ya da bir gönderme olarak e, Efendimiz Hocaefendi yeniden atıf yapıyor. Öyle olunca talebeleri de Hoca Efendi'ye bu sohbetin Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin e, Ebu Zer'e verdiği bu nasihatin Daha geniş bize bakan veçesini soruyorlar talebeleri Hoca Efendi'ye. O da kendi adımıza almamız gereken dersler, mesajlar ne olabilir bu hadis-i şerifin, dört maddelik hadis-i şerifin içerisinden? Hocaefendi bu kez onu geniş olarak şerh ediyor. Soran abilerden, talebelerden de Allah razı olsun Hoca Efendi'ye. Kendi adımıza almamız gereken mesajları böylece biz de almış olacağız inşallahu teala. Dediğim gibi Efendimizin dizinin dibine oturuyoruz. Sallallahu teala aleyhi ve sellemin ve onun verdiği nasihati doğrudan doğruya Efendimizin dilinden almaya çalışıyoruz. Şöyle hadis-i şerif, hadisi bir okuyalım önce. Efendimiz buyuruyor ki gemini bir kere daha elden geçirerek yenile. Şimdi bu hadis-i şerif bolca metaforların olduğu bir hadis-i şerif. Bir gemi metaforu var. Gemi bizim kalp ve ruh hayatımız. Kalbi, bizim kalbimizin Allah'la irtibatı, ruhumuz gemi. Dolayısıyla gemini bir kere daha elden geçirerek yenile diyor Efendimiz. Çünkü deniz çok derin. Hep diyoruz ya yolcuyuz diye. Şimdi yolculuğumuz bizim zorlu bir yolculuk. Ee, her şeyden önce gemi metaforuyla başladık. Bizim, tekrar ediyorum, gemi bizim ruhumuz, kalbimizin Allah'la olan irtibatını sembolize ediyor. Efendimiz buyuruyor ki, Ceddidu sefinete fe inne, fe innel bahre amikun. Amik sizin de bildiğiniz bir kelime aslında, derin manasına geliyor. Deniz çok derin diyor. Bahr yine bildiğiniz bir kelime, deniz manasında. Efendimiz diyor ki gemini yenile ama bir kere daha yenile. Ee, ve bu yenilemenin gerekçesi olarak da denizin derinliğini vurguluyor Efendimiz. Deniz çok derin. Azığını tas tamam al, şüphesiz yolculuk pek uzun. Sırtındaki yükünü hafif tut, çünkü tırmanacağın yokuş sarp mı sarp. Amelinde ihlaslı ol, zira her şeyi görüp gözeten ve hakkıyla değerlendiren Rabbin senin yapıp ettiklerinden haberdardır. Bakın gördünüz mü? Dört madde var burada. Birincisi, gemini bir kere daha elden geçirerek yenile, çünkü deniz çok derin. Bu birinci maddemiz. İkinci madde, azığını yanına tas tamam al, şüphesiz yolculuk pek uzun. Üçüncü madde, sırtındaki yükünü hafif tut. Çünkü tırmanacağın yokuş sarp mı sarp. Dördüncüsü de amelinde ihlaslı ol. Zira her şeyi görüp gözeten ve hakkıyla değerlendiren Rabbin senin yapıp ettiklerinden haberdardır.
İşte bu dört maddeyi değerlendireceğiz beraber inşallah Teala. Ve e, nereden başlıyoruz bu değerlendirmeye? Önce sefinenin yenilenmesinden başlıyoruz. Bu e, metaforların üzerinde durduk ya, bu zikredilen hadis-i şerif aslında ahiret yolcusu için bir manifestodur diyerek yola çıkmıştık. Bununla beraber Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bu mübarek beyanı bize de çok şey söylüyor. Gemimizi restore etmekle başlıyoruz bu yolculuğa ya da Efendimizin bize söylediklerini anlama çabasına. Sağını solunu gözden geçir, tamir isteyen yanlarını tamir et. Çünkü biz ruhlar aleminden cennete uzanan uzun bir yolculuğun yolcularıyız. Yani yolculuğumuz sadece doğumla ölüm arasındaki bir yolculuk değil, çok uzun bir yolculuğumuz var. Ruhlar aleminden cennete kadar uzanan bir yolculuğumuz var. Ve ummanda da, yani özellikle şu dünya hayatının ummanında da, ummanında da, denizinde de dağlar gibi dalgalar var. Dağlar gibi dalgalar da hadiselerin dalgaları. Yaşadığımız olayların, imtihanların dalgaları ve kaçınılmaz olarak, yani dünyaya madem ki biz imtihan için gönderildik, kaçınılmaz olarak o dalgalarla karşılaşacak gemimiz. Gemimiz sağlam olmalı çünkü uzun bir sefere çıkıyoruz. Hırçın dalgalar ve korkunç fırtınalara dayanabilecek kadar sağlam bir gemiye ihtiyacımız var. Küçük bir gölde tenezzüh için kullanılan kayıklar var ya hani, öyle bir kayık değil yani, bir seyran kayığı, mehtap seyretme kayığı değil. Böyle bir kayıkla yola çıkamayız ya da bir salla da yola çıkamayız. Fırtınalara dayanamayız. Okyanusu bir salla geçemeyiz. Okyanusu kayıkla geçemeyiz. Tekne ile açık denizlere uzun seferlere çıkamayız. Gemimizi o yüzden yenilememiz gerekiyor. Ne kadar bakımlı hale getirebilirsek, ne kadar geliştirebilirsek gemimizi bizim için o kadar emniyetli. Çünkü transatlantiğin üzerinde ilerliyormuş gibi aşmamız gerekiyor o dalgaları. Bu hususun e, bize bakan veçesi var. Bir de elbette topluma bakan veçesi de var. Hizmet-i imaniye ve Kur'aniye bakan veçesi de var. Her veçesiyle gemimizi yenilemek bizim sorumluluğumuz değerli dostlarım.